Allah bizleri muhafaza etsin. Peki tamam kardeşim, iyi güzel hoş söylüyorsun. Acelecilik fıtratımızda var. Nasıl korunacağız bundan peki? Korunmanın yolları da var. Evet, birincisi birincisi insanın insanın evet eski insanların evet hallerini gözden geçirmesi lazım. Gözden geçireceğiz iyice. Eskiler ne yapıyorlarmış? Nasıl hareket ediyorlarmış? Onu gözden geçirmek lazım. İkincisi Allah'ın kitabına çok bakmak lazım. Çünkü Allah Celle Celaluhu bakın nerelerde acele edeceğiz, nerelerde acele etmeyeceğiz onları bize bildiriyor. Üçüncüsü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyelerini ve mübarek hayatını güzel öğreneceğiz. Efendimizin hayatında neler var ya, değil mi? Taşlarla Efendimizin her tarafını kan içinde bıraktılar. Ayakkabılarının içi kan doldu. Efendimiz yine de ne yaptı? Allahümme mehdili kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım benim kavmimi hidayet et. Bilmiyorlar, bilselerdi bunu yapmazlardı. Acele etseydi, değil mi? Helak edecekti Allah Celle Celaluhu onları. Efendimizin hayatını okumak lazım. Ondan sonra e, büyüklerin hal tercümeleri ve tarih kitaplarını okumak lazım, değil mi? Hayat tekrardan ibaret yani. Hep aynı şeyler deveran edip dönüp duruyor. Beşincisi, evet, nefisle mücadele etmek lazım. Altıncısı da Müslüman bir adam ne için yaşıyorsun? İşin neticesine bakarak hareket etmemiz lazım. Evet.